Gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalıklara karşı bizleri inayetini lütfeyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizin iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza kolaylık nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldemizi ve bütün insanlığı her türlü felaketlerden, afatlardan, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, zor günlerden geçiyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu zor zamanlarda büyük bir özveri ile gece gündüz demeden çalışan, başta sağlık görevlerimize olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım. Bizleri taşıyamayacağımız ağır yüklerle yükleme Allah'ım. Ya Rabbi, dünyada imtihanımızı kolaylaştır. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır. Bizlere sabır ve metanet ver Allah'ım. İlahi ya Rabbi, dünyada ve ahirette mahşer gününde mahcup ve mahzun olmaktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.